Merhaba dostlarım, ben Serdar ve Five Nights at Freddy's dört Halloween Edition'a baştan hoş geldiniz. Dördüncü geceden devam edeceğiz. Ee, geçen bölümde üçüncü ve ikinci geceyi ard arda geçmiştik. <laughs> Güzel bir performanstı ama o kadar güzel bir performans olmayacak bundan sonra. Neden? Çünkü artık dördüncü gecedeyiz. Ee, animatroniklerin normal halde en zorda olduğu yerdeyiz. Zaten beşinci gece ve altıncı gece daha farklı. altıncı geceyi de olmayacağım. Nightmare mode'u oynayabilir miyim onu bilmiyorum. I do not know. I have no idea how to play Nightmare mode. That's, that, that's the point. Yani öyle. Hemen başlayalım. Hemen sağ tarafı kontrol et. Hemen sol tarafı kontrol et. Mangle içeri almamamız lazım. Hop! Çabuk çabuk çabuk. Çabuk çabuk dön lan! Hemen geldi ya. Saatte bir olmadı. Bunlar da hemen geliyor. Bunlar da hemen geliyor. Hayır. Hayır. Of. Yani radyosuyla birlikte geldi Mangle. Bacaksızlar da hemen geliyor ya. Çabuk Chica'yı almam lazım. <laughs> Altıma ettim. Hiç ses gelmiyordu. Nefes sesi duymadım. Odaklanmam lazım. Daha fazla odaklanmam lazım. Sol tarafa kaçtı. Sol tarafa. Bas. El freni basmıyordu. Aman gene mi ya? Yo.
İkinci defaya, ikinci defaya. Oo, parmak görmeyeceğim, parmak görmeyeceğim. Ses gelmiyor ama ses gelmiyor. Ulan Scott. Oyunu düzelt hacı, ses gelmiyor. Öf, en baştan. Ah. Oyun çok zevkli. Ama işkence çektiriyor insana. İyi, eski taktiğe geri dönüyoruz. Çok hızlı olmayacağım. Birisi mutfağa gitti. Chica gene mutfakta. Chica gene götürüyor cupcake'leri, pastaları tabii. Her defasında yeni bir cupcake'le geliyor. Çünkü her defasında eski cupcake'i yiyor. O kadar açsın sen Chica, obur. Bonnie'yi gördük. Güzel, güzel gidiyoruz şimdiye kadar. Ölmediysek güzel gidiyoruz. Mangle'ın geldiğini zaten radyo sesinden anlayacağız. Yak ışığı, ışığı yak. Işığı yakmıyor. Birisi gene mutfakta. Chica gene mutfağa gitti bak. Her her dediğim gibi her defasında yiyor cupcake'i.
Hadi bismillah. Geldi. Allah kahretsin. Geldi. Oo geldi. Geldi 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 geldi. Bizim yavrumuz cicimiz gene geldi. Ay çok şirin ama. Aa, beni öldürecek. Fre bacaksızlar arka tarafta çoğalıyor gene. Bonnie gene kapıya dayandı, üfürüyor. Böyle anahtar deliğinden üf diye üfürüyor. Chica da üfürüyor. Ben de üfürüyorum bak. Gene bekleyeceğiz biraz Mangle'ın kendi başına gelmesi için. Düzelmesi için beklememiz lazım. Beklemekten başka çare yok. Bacaksızlara bak, bacaksızlara. Güzel, sol tarafı kurtardık. Burada, Chica burada, Chica. Gördüm seni. Birazcık beklememiz gerekiyor nefes sesinin gitmesi için. Bacaksızlar bizi çok zorlamaya başlayacak gibi bundan sonra. Güzel. Uf, hazır el fenerine basacaktım ya. Hazır basacaktım. Bunu kapatıp hemen bacaksızları halletmem lazım. Hemen. Oh. Çok zor durumdayız şu anda. Birazcık daha dayanabilirsek. Hayır. <laughs> Saat beşe gelmiştim. beşe gelmiştim. beşe gelmiştim. Ve beşi bayağı geçmiştik. altı olacaktı. Çok az kalmıştı. Devam. Devam, devam, devam. Başaracağız. İnanıyorum. Başaracağız, başaracağız, başaracağız. Başaracağız. Yapabiliriz. Bu bir psikolojik test. Psikolojik test. Hepsi benim kafamda. Hepsi benim kafamda. Güzel. İlk önce oraya baktık. Oraya hallettik. İlk başta arka tarafı çek. Ön gerek yok. Chica'yı gördük. Bak bak hemen kaçtı bak. Bonnie geldi hemen ya. Hemen geldi Bonnie ya. Neden hemen geliyorsun Bonnie'ciğim? Gelme kardeşim hemen. Seni çağıran oldu mu? Çağırmadık. Chica da hemen geldi. Ne çabuk geldiniz siz böyle. Gelmeyin lan. Oha, oha, oha. Çüş, oha, oha, oha. Az önce gönderdim ben bunları, geri geliyorlar hemen. Tamam. Az önce çok fazla ohaladım. Bayağı altı yedi defa oha demişimdir. That's not gonna happen again. Bu bir daha olmayacak, merak etmeyin. Uh. Bonnie görüldü. Hoş, Bonnie'nin orada olduğunu zaten biliyor. Kendisini belli etti bayağı. Oyun konsantrasyon istiyor. Konsantrasyon. Artık her neyse. İstiyor, onu istiyor işte. <laughs> Orada. Bonnie hemen geldi. Biliyorum geldiğini. Hadi bakalım.
Bakın yansıması o. Penceredeki şey Chica'nın yansıması, şey değil yani, mor adam falan değil. Hareketsiz durmak lazım dinlerken. Gene geldi Allah'ın belası, gene geldi. Mangle gene geldi. Geliyorum canım benim. Sen merak etme. Sen merak etme. Cici sesini. Ucu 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 ucu. Ucu ucu yiyecek bizi biraz sonra. Kimi yiyecekmiş bu? Kimi yiyecekmiş bu? Ucu cici cici cici. Yiyecek bizi şerefsiz. Yemeği planlıyor. Saat de üç oldu artık. Çok şey olacak her şey. O tarafta bir şey yok. Şunu gelip birazcık kapayalım. Cici şey cici kalsın. Gelip bizi cici bizi yiyecek olmasın gene. Şunlar deliye dönmüştür iyice. Aynen öyle olmuş. Bacaksızlar. Güzel. Sağ tarafa bak. Mangle'ı kontrol etmem lazım hemen. Birazcık bekleyeceğiz bu sefer Mangle'da. Mangle'ı idare etmek çok zor. Çok. Hem de çok. Gene cici oldu ama bu sizi yanıltmasın. Bacaksızlar sayılarını çoğaltmayı çok seviyor. Beklememiz lazım. Bacaksızlar, bacaksızlar, bacaksızlar. Bonnie. Üf, Chica çıkmasın şimdi biraz sonra ya. Bonnie. Chica. Mangle. Altı olsun saat. İyi, yeter. Bonnie. Mangle. Aa, Chica gelecek. Saat altı olsun hadi lan.
Partiye bir gün kalmış. Oy. Fredbear gördük. Spring Bonnie'yi gördük. Springtrap. Şurada kafatası var bir tane. Ondan sonra bir tane gaz maskesi var. Ondan sonra bir tane endoskeleton var. İlginç şeyler var. Ee, kafatası normal şey. Cadılar Bayramı'na özel ama bir tane ağ koymuşlar sadece. O ilginç şeyi görmek istiyorum. Halloween'e özel bir son varmış. Onu görmek istiyorum ben. Muhtemelen yarın onu göreceğiz. Lütfen diyor, beni buradan çıkar. Seni lanet pislik, çıkar beni buradan. Beni buradan çıkar. Yazık. Aç çocuğa acıyorum ya. Neyse. Fun with Balloon Boy. Eh, bunu bu sefer yapmayacağım. Neyse. Ve izlediğiniz için hepinize teşekkürler umarım bu videodan keyif almışsınızdır. Videodan keyif aldıysanız beğenip paylaşmayı unutmayın. Daha fazla video için kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hayatı yüksek çözünürlükte kalmanız dileğiyle size Balloon Boy'dan bir tane e, merhaba göstereyim. Bay bay. Gülüyor, bakın size gülüyor.